Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir size video çekmiyordum. Bugün kızımıza yeni bir yuva aldık. Onu kurulmasını öğreteceğim. Evin her tarafını artık çiş yapmaya başladı. O yüzden bu çitin içine koyacağız. Çitin içinde aşağı yukarı bir 15-20 gün bekletilmesi tavsiye ediliyor. İlk başlarda tabii ki biraz rahatsız olacak galiba. Rahatsız olduğu için de artık yapacak bir şey yok. Ağlayacak, sızlayacak biraz ama mümkün olduğu kadar günün belli saatlerinde onu çıkarıp oynatırsanız en azından biraz daha rahat eder. Yoksa öbür türlü şey yapmaz. Yani orada durmak istemez tabii ki. Biz alıştırdık şimdi yanımıza. Oynatmaya da alıştırdık. O yüzden buraya koyunca bakalım ne yapacak. İnşallah durur. Kızım dur bak sana yuva yapacağım. Eşek dur sana yuva yapacağım. Dur sana yuva yapacağım. Ağzını burnunu kırarım ha. Dur yavrucuğum dur. <laughs> Eşek. Dur. Dur bak. Ablalar abiler seni seyrediyorlar. Çok ayıp derler. Çok ayıp derler. Bunun bazı yerleri düzgün yapılmamıştı. Bunlar ben penseyle özellikle şu kenarlarını falan penseyle düzelttim daha rahat olsun diye. Bu böyle bu şekilde alt tarafına gelecek. İki tane böyle yan yana koyuyorsunuz. İki tane bu yan yana koyduktan sonra şöyle yatırırsınız daha rahat olsun diye. Şuradan çubuğu geçiriyorsunuz. Bunu da Letgo'dan ikinci el zaten kullanılmış 100 liraya aldık. Siz de eğer böyle bir şey düşünüyorsanız, küçük köpeğiniz varsa bunu mutlaka yapmanız lazım. Yoksa evin her tarafına çişini kakasını yaparlar. Evet. İlk birinciyi yaptık. Şöyle gayet güzel oldu. Tekrar çubuğu alıyoruz. Şöyle yan yana bu kapısı, bunu en son yapalım. Şöyle getiriyorsunuz. Şu aşağıdaki ayak olan yerleri alta getiriyorsunuz. Şöyle. Çubuğu böyle geçirdik altına. Sonra bunu. Kuzucuğum dur. Kuzucuğum dur eşek. Dur.
Böyle bu şekilde bunu da buradan taktık. Kızım ayağımı ısırma. Döveceğim seni, yaramaz. Evet. Bu da böyle oldu. Sonra tekrar çubuğumuzu aldık. Kızım dur. <laughs> Bak eşşoğlu eşek, ayağımı ısırma. Kızım ayağımı ısırma, dur. Bak kızacağım ama. Vallahi kızacağım ha. Tekrar bunları yine böyle yan yana getirdik. Bak ayağımı acıtıyorsun eşek. Sizi çok yormayayım, sıkılmayasınız diye ben bunu hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum ama daha yavaş, daha düzgün bir şekilde de yapılabilir. Kızım ayağımı ısırdın eşek seni, of! Yapma! Bak vallahi kızacağım ha. Ayağımı ısırıyorsun ya. Evet, bu 1, 2, 3, 4 oldu. Dördüncüsü de tamam. Tekrar buradan bir tane daha aldık. Yine böyle getirdik buraya. Şöyle yan yana koyduk. Evet. Tekrardan çubuğumuzu şöyle taktık. Bu da tamam. Evet. Sonuncuyu getirdik. Bu da kapısı. Kapı böyle dışarı açılacak şekilde denk getirmeniz lazım. Bu şekilde. Şöyle doğru zaten. Kapıya şöyle bir şey yapmışlar. Bunu da böyle yaptık. Kızım dur. Evet, bunu da böyle taktık. Şimdi şu ayakları aşağı getirmemişiz. Ayaklarını aşağı getiriyoruz. Kızım üstümü yırttın ya. Evet, bu da tamam. Dur dur dur. Eşek seni. Eşek seni. Ne oluyor? Ha? Ha? Sinirlenme, sinirlenme. Maymun.
Bir pati ver bana ya. Bir pati ver hadi. Hadi bir pati ver. Onu değil, bunu ver, bunu. Af. Pati ver. İş şu işi. <clears throat> Bak ya şuna. Bak şu yaramaza bak. Bak şu yaramaza. <laughs> Eşek dur. Dur bak sana yuva hazırlıyorum dur. <clears throat> Buffy benden dayak yiyeceksin. Benden dayak yiyeceksin. Hakikaten benden dayak yiyeceksin. Eşek seni. İçeri hapsedeceğim seni. Buraya alacağım. Burada al. Göreceksin gününü. <clears throat> Son çubuğumuz var. Onu da alıp takalım. Bak. Bak yaramaza bak. Tamam bırak. Bırak ben buraya geçiyorum. Bırak. Bırak. Koy. Koy yerim ben seni. Dur. Kızım. <laughs> Kızım ne oluyor? Aa çok ayıp. Bak seni seyrediyorlar. Çok ayıp. Terbiyesiz. <clears throat> Evet. Dediğim gibi bunu 100 liraya aldık. Letgo'dan bir tane de yatak aldık kendisine. Yatağı da şöyle. İçinde bu oyuncaklarını geçelim. Şöyle içinde bir tane minderi var. Minderini böyle koyuyoruz içeriye. Şu şekilde. Bunu da böyle kulübesinin içine koyalım. Bunlar da oyuncakları. Bunları da böyle atabilirsiniz. Evet. Şimdi bunları koyduktan sonra bunun içine çiş yapması için de bir tane şey koyalım. Pet koyalım içine. Kızım dur. Dur yaramazlık yapma. Minnoş'um dur.
Yaramazlık yapma kızım, bak seni seyrediyorlar eşek. Şöyle kızım dur, of, yapma yavrum yapma. Bak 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 eşeğe bak. <laughs> Migros'tan şöyle of, bir paket ped aldık. 17,5 lira mıydı neydi galiba. Bunu da altına seriyoruz. Aşağıda bunun kenarlarında şeyler var. Şu beyaz kağıtları çıkarırsanız altı yapışıyor bunun. Oynamaz o zaman, size bir zorluk çıkarmaz. Yapma, yapma. İyice acıttın ayağımı. Eşek seni. Eşek kız. Şöyle koyuyoruz. Bu şekilde bunun yeri hazır. Evet, ben size iyice de içini göstereyim. Bu şöyle. Yapma kızım. Bu şekilde yatağı da hazır. Yatağı da böyle. Pet de bu şekilde. Evet, şimdi bu sıpayı oraya koyma zamanı geldi çünkü ayaklarımı yara etti neredeyse. Hadi defol git bakayım. Eşek. Eşek seni. Kızım. Evet. Bak hemen işedi görüyorsanız. Evet, işedi. Hemen işedi. İnşallah böyle alışır. Yoksa çok zorluk çekeceğiz. Evde halıları falan kaldırdık. Bulduğu yere işiyordu. Daha gözünüzün önünde gördünüz. İçeri atar atmaz hemen işedi. Alışacak inşallah. Böyle aşağı yukarı bir 15-20 gün tutacağız burada. 15-20 günden sonra alışacak zaten. Hep bu pedi görecek. Buna çişini kakasını yapacak. Bu kirlettikçe biz onu değiştireceğiz. Eğer siz de böyle küçük yavrunuz, hayvanınız varsa, ama şunu söyleyeyim. Eğer böyle bir şey düşünüyorsanız, küçük hayvan alıyorsanız bir an evvel bu malzemeleri almanız lazım ki yavru gelir gelmez size alışmadan önce bunun içine alışsın, çişini kakasını yapsın. Biz yanlış yaptık. Yavruyu biz önce aldık. Yanımıza alıştı. Ondan sonra şimdi bakalım ne yapacak. Burada herhalde çok iyi duracağını zannetmiyorum ama bakalım, şu anda keyfi yerinde. Oynamaya, eşinmeye başladı zaten. Hemen orayı darmaduman etmeye başladı. Ne arıyor bilmiyorum. Maden arıyor herhalde orada. Koca eşek. Koca eşek dediğime bakmayın. Minnacık yavru işte. Küçücük. Koyun hayvanı. Keyfi yerinde zaten.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, videoya like atmayı unutmayın. Yani size söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.